Hayatım işte dün toplantılar falan derken izleyemedim, kaçırdım yeni bölümü. Ne oldu? Kız ayrıldı mı sevgilisinden? Aman, aman bak sevindim ama bir şey söyleyeceğim yani. Çünkü neden? Öbür çocuk daha çok seviyordu o kızı belli.
Sadece Vodafone'lular yurt dışından Türkiye ile böyle rahat konuşur. Siz de Vodafone kırmızı pasaportlu olun, yurt dışında da Türkiye fiyatlarıyla konuşun.
Ömer amca, biz artık servise gelmeyeceğiz. Yat alıyoruz. Kendi arabamızla geleceğiz.
Fiyattan kaçırılmayacak fırsat. Nisan ayı boyunca tüm Doblo ve Fiorino'larda yok yok. Dosya masrafı yok. Faiz yok. Üstelik Paro üye işyerlerinden 500 lira ve üstü alışveriş yapan Parolulara 750 lira indirim fırsatı.
Fiyat.
Çocuğunuz üzerini ne kadar kirletecek? Seçme şansınız olmayabilir. Ama ne kadar deterjan kullanacağını bilen bir çamaşır makinesi seçme şansınız var. Yeni Siemens iDos teknolojili çamaşır makinesi.
Siemens, gelecek evinizde.
Müzik, video, dans, eğlence. Casper Nirvana ile hayatın ritmini yakalayın. Casper, senin hayatın, senin teknolojin.
Fanta nerede? Eğlence orada. Fanta'nın doğal aromalarından gelen benzersiz lezzetiyle hayatı Fanta'la.
İşte Werner Max'ın yeni çeşitleri. Werner Max için özel geliştirilmiş, daha kalıcı ve eşsiz parfümlerle kıyafetlerinizi her giyişinizde kendinizi çok özel hissedeceksiniz. Yeni Werner Max Elegant ve Special çeşitlerini deneyin. Henkel.
Müzik, video, dans, eğlence. Casper Nirvana ile hayatın ritmini yakalayın. Casper, senin hayatın, senin teknolojin.
İstikbalden bahara davet. Şimdi yeni koleksiyonda konforlu koltuk takımları, birbirinden şık yemek odaları, kullanışlı yatak odaları ve modern genç odaları özel tanışma fiyatlarıyla sizi bekliyor. Üstelik bonusla şimdi alın, Eylül'de ödemeye başlayın. İstikbale gelin, baharı doya doya yaşayın.
Hop yanıma geliver, hop yorulma soruver. 118 80 80 80 bilmiş 80.
Bazıları hobiyle KOBİ'yi birbirine karıştırır. Benim bankam nakit ihtiyacımı bilir. Bana uygun vadelerle ödeme planları hazırlar. Cazip faiz oranlarıyla bana her zaman destek olur.
Çünkü KOBİ'ler hobimiz değil, işimiz. Halkbank, üreten Türkiye'nin bankası.